Bu bu hale nasıl geldi? Bunu bu hale getirenler şimdi nerede? Ve kim bilir daha neler yapacaklar. Evet sayın seyirciler, görüntülerimizi izledik. Çocuk parkındaki bu alet, bu araca, bu oyun aletine kim bilir başına neler geldi. Türlü türlü yorumlar yapılabilir tabi. İki tane kuş mesela. Bunların iki ucuna bindi. Kendilerini çok kaptırdılar. Aşırı bir kanat çırptılar. Aşındı demirler, koptu o oyun aleti. Yani niye olmasın? Olabilir tabi. Veya da iki tane <laughs> çıktı. Evet. Reji karışmazsan sevinirim reji. İki tane <laughs> çıktı bunun üstüne. Demirlerini üst demire değdirmeye çalıştırdılar. Ve koptular. Çocukların bilgisayar başından kalkmadığı bir dönemde, eve kapandıkları dönemde, asosyal oldukları bir dönemde, hareket etmedikleri bir dönemde park alanlarını kısıtladılar. TRT Biziz Haber'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.